Merhaba arkadaşlar. Yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, ekranda da gördüğünüz gibi sıvı sabun pompasını kilit sistemi devre dışı bırakacağım. Daha önceki videomda arkadaşlar anlaşılır olmadığını dile getirmişti. Daha detaylı bilgi vermem istenilmişti. Tekrardan yeni bir video çekme gereği hissettim. Umarım işinize yarayacaktır. Ama videonun değerlendirmesine geçmeden önce arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Bu video ve farklı videolar hakkında haberdar olmak istiyorsanız, iletişimde kalmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olmanız. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmamanız arkadaşlar. Çünkü bildiri butonunuz açık olursa daha sonra paylaşacağım videolardan daha erken haberdar olacaksınız arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar videonun altında açıklamalar kısmında Twitter, Facebook, Instagram adreslerimiz mevcut. Oradan da bizi takip edebilir, iletişimde bulunabilirsiniz. Sabunu da boşaltacağım arkadaşlar. Şöyle yaparaktan gördüğünüz gibi hortumun içindeki sabunu boşaltmaya çalıştım. Şimdi bir peçete alalım. Peçete yardımıyla hortumun üstündeki sabundan da kurtulalım arkadaşlar. Çünkü bu sabun işimizi aksatacaktır. Yani çalışma ortamımızı bozacaktır. Rahat çalışamayacağız. Bu pompanın emniyet kilidini devreden çıkarabilmemizi önleyecektir. Çünkü kaygan bir durum söz konusu. Tabi arkadaşlar bunu bir kereye mahsus yaptıktan sonra bu pompayı istediğiniz şişede kullanabilirsiniz. Veyahut da aynı şişede kullanabilirsiniz. Fark etmez. Genelde bütün üretici firmaların bu pompalarında bu emniyet kilidi vardır. Ve bu emniyet kilidi dediğim gibi raflarda dökülmeyi, akıntıyı önlemek taşıma esnasında işlerine geliyor. Tüketicinin işine gelmese de. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar, bıçağa da ihtiyacımız olacaktı. Bıçak aldık. Maket bıçağı yerine bunları aldım. Umarım bunlar işime yarayacak. Uzun zamandır yapmadığım için acemilik yaşarsam affınıza sığınıyorum. Şimdi arkadaşlar pompamızın genelde standart olarak söylüyorum. Firmadan firmaya değişiklik gösterebilir. Ama standardı şudur. Şu şekil çektiğiniz zaman yerinde çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tık tıklıdır yani. Basınçlı bir şekilde oturttuğunuz zaman şöyle tekrar yerleştireyim.
Daha doğrusu tırtıklı. Şöyle. Gördüğünüz gibi çıt diye yerine oturdu arkadaşlar. Şu an orijinal hali. Ama şimdi yerinden çıkaracağım. Bunu çıkartmamın sebebi kilidi devre dışı bırakmak için arkadaşlar. Zorladığınız zaman tabii şuradan tutacaksınız arkadaşlar. Ve bu başlığı zorlayarak çıkartacaksınız. Çıkarttığınız zaman dediğim gibi çıt pıtlıdır, yerinden çıkıyor. Yani bazıları biraz sert olabilir, bazıları biraz yumuşak olabilir ama sonuçta zorlamanızla çıkacaktır bu kapak. Zaten bütün işimiz bu kapakla. Bu kapağı çıkarttıktan sonra arkadaşlar emniyet kilidimiz şurada gösterecek olursam arkadaşlar sizlere. Kamera net gösterebiliyor mu? Şöyle bir yakından göstereyim. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz çıtalar. Şurada iki tane çıtamız var. Ve bu çıtalar emniyet kilidine denk geldiği zaman biraz daha yakından göstereyim. Görülmesi açısından. Emniyet kilidine, yani şu iki çıtamız sağ ve sol çıtada. Şuraya arkadaşlar denk geldiği zaman şu görmüş olduğunuz ayakların üzerine, hatta şunu şuradan çıkartayım daha ayrıntılı gösterebilmek adına. Bu da buraya sıkıştırılmış bir şekilde arkadaşlar. Hortumu söktük ama bizim işimiz hortumla yok. Evet. Bunu da bastırdığımız zaman bu da baskıyla çıkıyor arkadaşlar. Tabii işin içinde köpük sabun olduğu için biraz zorlayabilir. O normaldir. Ama sonuçta size tavsiyem bunu yıkarsanız daha rahat çalışırsınız. Ben direkt sabunun içinden çıkarttım. Gördüğünüz gibi. Tabii ki bu ister istemez biraz insanı zorlar. Bu arada kamera zoom'dan çıkmış. Şimdi arkadaşlar şu kapağı şu şekil. Bu dişlilerin üzerine oturduğu zaman kilitleniyor. Şu hatta bıçak yardımıyla göstereyim. Şu görmüş olduğunuz bölgenin üzerine oturduğu zaman kilitleniyor. Kilitlenmesine sebep oluyor. Ve sabunun akmasını engelliyor. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Şuradan da aslında kesebiliriz. Kurtulabiliriz. Veyahut da şuradaki şu başlığı çıkarabilecek miyiz acaba? Çıkaramayacağız. Şu kenarlarını kırıp da kurtulabiliriz. Ama bu kenarlarını kırdığınız zaman arkadaşlar tabii ki biraz daha fazla Bu hareketli bir oynak başlık olacak. Bunun önüne geçmek için benim size tavsiyem şu kenarlardan sıyırmanız. Yani nasıl kolayınıza geliyorsa onu yapmakta özgürsünüz. Ama tabii ki şu hortuma zarar vermiyoruz. Çünkü bu bizim pompamızı sabun taşıyan hortumdur. Bu ise kilit sistemimizdir arkadaşlar. Hem başlığın sabit durmasını sağlayan hem de kilit sistemi görevini gören, şu dişlerinden de göreceğiniz gibi kilit sistemi gören parçamızdır. Biz şimdi bu iki parçadan kurtulmaya çalışacağız ve mümkünse birazcık şuradan da almaya çalışacağız ki ileride kilit sisteminin üstüne gelmemesi için. Şimdi arkadaşlar şu şekil şu an bunu çıkartmaya çalışacağım. Ben bıçakla çıkartacağım ama mümkünse siz bir pense falan kullanabilirsiniz. Yani bıçakla kendinize zarar vermemeniz açısından şöyle biraz zoom'u ayarlayalım. Bunu neden çıkartacağım? Bu yaylı bir sistemdir arkadaşlar. Çıkartırken dikkat edin. Yani fırlayabilir, zıplayabilir. Bir yerinize falan gelmesin. Bunu çıkartmamızın sebebi şudur arkadaşlar. Bu dişlerden kurtulacağız dediğim gibi. Tamamını çıkartmanıza gerek yok arkadaşlar. Tamamını çıkartırsanız burada yay sistemi mevcut. Bilye sistemi mevcut. Bunu kaybederseniz pompanızın sağlıklı çalışmasının önüne geçersiniz. Bilginiz olsun. Mümkünse sadece şu üst kapağı çıkarın. Üst kapağımızı çıkarttığımız gibi şimdi şu makastan faydalanmaya çalışıyorum ben. Tabi dediğim gibi sizler kendinizi yaralamamak, sakatlamamak adına dikkat etmenizde yarar var. Çünkü sonuçta sabun içinden çıkaracağınız için ve plastiğin yapısı gereği hem sert hem de malzemelerle yani kesmek biraz zor oluyor. Eğer çalışma ortamınız yoksa mümkünse dikkatli bir şekilde kendinizi yaralamadan, kazalara sebebiyet vermeden yapmaya çalışın. Şu kenarlardan gördüğünüz gibi arkadaşlar kurtulmaya çalışıyorum. Kurtulmamın sebebi nedir arkadaşlar? Kilit ortamını devre dışı bırakmak. Yani firmanın hazırlamış olduğu kilit sistemine takılmak istemiyorum. Sabunumu başı nereye dönerse dönsün, kilit sistemine takılmadan kullanmak istiyorum. Ve bu sayede bunu gerçekleştirmiş olacağız. Tabii ki sizler de bu şekil yapabilirsiniz. Yani kestirme yolu olarak arkadaşlar bu kadar uğraşmak istemiyorsanız şuradaki her iki çıtadan kurtulabilirsiniz aslında. Şu ve şu. Bunu tabii ki dibe kadar indirmeniz lazım ama şu içindekinden bahsetmiyorum. Kenarındaki şu iki çıtadan bahsediyorum. Dibe kadar indirirseniz kurtulabilirsiniz. Aslında şöyle bir makas yardımıyla kurtulabilirsiniz ama önemli olan şu noktaya zarar vermemek. Sadece şunlardan kurtulmak. Tabii şunlardan kurtulayım derken de şuna zarar verirseniz bu sefer yine işiniz aksayacaktır. Ama ben bu yolu seçtim. Tabii takdiri size bırakıyorum. Yani iki seçenek var elinizde. Tamamını temizleyebilirsiniz. Yarısını temizleyebilirsiniz. Ama önemli olan bu her iki kanattan kurtulduğunuz zaman şu başlığın kanadından veyahut da pompanın içindeki kanattan kurtulduğunuz zaman sabununuzda kilit sistemi devre dışı kalacak arkadaşlar. Ve siz bu pompayı sorunsuz bir şekilde gönlünüzce kullanabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar yaptığımız işlem bitti. Şu an deneme aşamasını sizler için göstermeye çalışacağım. Şöyle tekrardan yuvasına yerleştiriyorum. Yerleştirmemiz arkadaşlar çıt sesi duymamız gerekiyor. Çünkü burada basınçlı durmak zorunda. Evet arkadaşlar. Bir ayağımız oturdu. Evet arkadaşlar. Yuvasına oturdu. Şimdi tekrardan hortumumuzu şöyle bir temizleyelim. Hortumumuzu yerleştiriyoruz arkadaşlar. Hortumumuz da yerleştikten sonra şimdi arkadaşlar şuna tekrardan geçiriyoruz. Geçirdiğimiz zaman da yine baskı uyguluyoruz. Bunlar hep baskı şeklinde geçirmeli birbirine arkadaşlar. Oturtmalı daha doğrusu. Gördüğünüz gibi çıt sesi geldiği zaman arkadaşlar tamamdır. İşlem yerine oturmuş demektir. Şimdi tekrardan şunu yerine yerleştireceğiz arkadaşlar. Baskı uygulayarak tabii ki. Evet, baskı uyguladık. Bu yerine yerleşti ama şu an bu yerinden çıktı. Tekrardan yerine yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da tamamdır. Şu an pompamızın işlemi tamam. Şimdi deneme yapacağız. Bakalım oldu mu? Hep birlikte şöyle kameraya yakın duralım.
Evet arkadaşlar. Şimdi sabunumuzu akıtıyoruz. Gördüğünüz gibi akıyor. Şimdi ben bunu döndürüyorum. Yine akıyor. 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 Yani işlem bu kadar basit arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey bu her iki kanattan kurtulmak. Kurtulduktan sonra bu pompayı istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Emniyet kilidi olmaksızın gönlünüzce kullanabilirsiniz. Yani musluk başında kilidi açayım, kilit devreye girmiş derdinden kurtulacaksınız. Evet arkadaşlar, bu videoyu ve diğer videolarımı beğendiyseniz lütfen beğenin, paylaşın, yorumlayın. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bu tür videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa aramızda sizlerden rica ediyorum. Videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olun. Abone olduktan sonra bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzu açtıktan sonra iletişimde kalabilmeniz için videonun sağ alt köşesinde YouTube, Facebook, Twitter, Instagram sayfalarımız mevcut. Onları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videonun açıklamalar kısmında. Ayrıca videonun sonunda iki adet birbirinden değerli YouTube kanalım logo şeklinde sizleri bekliyor. Her iki logoya tıklayıp abone olabilirsiniz. Sıradaki videomu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Her zaman dediğimiz gibi bilgi paylaşıldıkça güzel. Paylaşılan bilgi değerlidir. Saklanan bilginin hiçbir anlam ve değeri yoktur. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Mutlu kalın.